Hani diken deniliyor ya, yolda arabaya, insana eza-ı cefa verecek bir şey. İma, e, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen mümindir. Ama bunu demeyen kafirdir. Evet. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
İnsanı mutlaka bir gün tabutta taşınacak şiirinde. Ama herkes, o tabutta taşınan herkes aynı etkiye, Müslümanların üzerinde aynı etkiye sahip değil, aynı esere sahip değildir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.